Bugünkü karşılaşmaları sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Özellikle Süper Lig'de Beşiktaş ve Galatasaray bugünkü maçlarını kazandı. İki farklı golle kazandılar iki takım da. Hem Beşiktaş hem Galatasaray maçlarını kazanmayı başardılar. Süper Lig'de 3 puanı alan taraf oldular. Galatasaray biliyorsunuz Eyüpspor'la karşılaştı. Eyüpspor ve Galatasaray mücadelesinin değerlendirmesini önce sizlerle birlikte yapacağız. Daha sonrasında Beşiktaş ve Başakşehir maçının detaylı analizine hep birlikte bakacağız. Burada önemli olan sizin de görüşlerinizi bizlerle paylaşırsanız hep birlikte sohbet akışı içerisinde gidebiliriz. Karşılaşma öncesi iki takım da özellikle Galatasaray ve Eyüpspor karşılaşmasında çekişmeli bir mücadele geçti. İlk yarıda topun nerede durduğu belli olmayan, baskıda sürekli iki takım da baskıya çıkabilen, farklı şekilde pozisyon alabilen iki takım vardı. <clears throat> Evet, şu an henüz hala kimse gelmedi sanırım. Evet, Galatasaray ve Eyüpspor karşılaşmasını değerlendiriyoruz hep birlikte. Sizin katılımlarınızla birlikte daha çok kişiye ulaşmayı hedefliyoruz. Eğer canlı yayınımızı beğenirseniz ve yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşacağımızı düşünüyoruz. Galatasaray mücadelesinde Eyüpspor'a karşı çok yönlü bir oyun geçti. İlk yarıda farklı bir oyun vardı. Galatasaray ikinci yarıda farklı bir oyun oynadı. İkinci yarıda daha baskın bir Galatasaray izledik. Daha baskın bir Galatasaray takımı görmüş olduk aslında. Burada önemli olan, teşekkürler, sağ olun. Burada iki takım da aslında yüksek mücadele verdi. Galatasaray'ın mücadelesi bir nevi aslında şu an için Galatasaray ve Eyüpspor'u konuşuyoruz. Başka takımları şu an için konuşmuyoruz. Beşiktaş ve Başakşehir mücadelesine de değineceğiz. Başakşehir karşılaşmasında Sergen Hoca'nın çok büyük bir faktörü vardı. Sergen Hoca'nın özellikle Yeni aldığı takıma kazandırdığı oyuncular çok fark yarattı Beşiktaş mücadelesinde. Öncelikle tabii Galatasaray mücadelesini bir değerlendirmiş olacağız. Galatasaray takımının dizilişine ve formatına baktığımızda 4-2-3-1 ile oynadı. Karşısında Eyüpspor daha farklı bir dizilişle oynadı. Üçlü defansla karşıya çıktı. Galatasaray'a karşı üçlü defansla ortaya performans sergilediler. Kanatları burada kullanmak istedi Eyüpspor. Ama tabii aynı şekilde Galatasaray'da kanatlarda hem Szalai hem Eren Elmalı ile birlikte birçok şekilde mücadele vermiş oldu aslında. Bu arkadaşı henüz şimdilik engelleyelim çünkü bu şekilde olmayacak. Sürekli başka bir şekilde konuşmalara neden oluyor. Evet, Galatasaray ve Eyüpspor mücadelesiyle devam ediyoruz aslında. Burada Icardi'nin çok büyük bir faktör olduğunu hep birlikte tekrar gördük. Takım içerisinde koordinasyonu sağlayan kişi oldu. Kaptanlık pazubandıyla birlikte büyük bir katkı sağladı. Galatasaray'da neredeyse takımı sırtladı, araya koşular yaptı. İlkay'ın pozisyonlarını açtı. İlk yarıda çok etkili bir oyun yoktu tabii ki. Bunu kabul ediyoruz ama ikinci yarıda Galatasaray'ın pozisyonlar bulmasıyla birlikte özellikle Barış Alper'in oyuna girmesiyle birlikte Galatasaray daha çok açılan bir takım oldu. Daha çok pozisyon bulan bir takım oldu. Ve Eyüpspor'a karşı 2 gol bulmayı başardı. Yine sonradan oyuna giren Ahmet Kutucu ilk golün asistini yaptı Icardi'ye. Ve ikinci golde de Barış Alper Yılmaz'ın fizik üstünlüğüyle birlikte önemli bir şekilde mücadelesini gördük. Orada asiste, önde pres yapması Galatasaray takımına gayet pozisyonlar açtı ve golü getiren atağı sağlamış oldu Galatasaray'da. Burada önemli olan <clears throat> aslında Galatasaray'ın <clears throat> dizilişindeki önemi burada hep birlikte gördük. Önde baskı sağlayan, önde baskıyı bırakmayan ve Icardi'ye aslında yardımcı bir forvet geldiğinde oranın ne kadar kıymetli bir şekilde pozisyon üretilebileceğini de görmüş olduk.
Galatasaray takımı burada sistem değişikliğinde belki de 4-4-2 gibi oynamaya başladığı zaman biraz daha kendi formunu bulmuş gibi oldu. Çünkü Icardi çok uzun koşular atabilen bir oyuncu değil şu an için. Henüz hala formunu yakalamış değil. Ama ilerleyen sezonda, sezon içerisinde Şampiyonlar Ligi'ne yetişmeye çalışıyor da. Aslında bu maç için özetle sizin görüşleriniz de varsa tabii ki yorumlarda belirtin. Maçlar özelinde, futbol özelinde yorumlarınızı hep birlikte okumayı bekliyoruz. Normal görüşlerinizi chatten yazabilirsiniz bize. Aynı zamanda süper chat olarak da gönderebilirsiniz soru ve önerilerinizi. Burada aslında Icardi'yi tamamen Icardi geri döndü diyebiliriz. Yani Galatasaray takımında Osimhen, Icardi'nin yokluğunu Osimhen tamamlıyordu. Ya da Osimhen'in olmadığı bir senaryoda Galatasaray'ın gol yollarında çok fazla sıkıntı çıkabiliyordu. Yani Barış Alper belki orada yeterli olmaya çalışıyordu. Bazen gol atıyordu, bazen Yunus devreye giriyordu veya Abdülkerim, Davinson Sanchez gol bulmada Galatasaray'a katkı sağlayan isimlerdi. Ama Icardi faktörü olduğu zaman ataklar tamamen Icardi üzerinden gitmeye başlıyor. Yavaş yavaş Icardi'nin oyununa Galatasaray'ın oyunu da dönmeye başlıyor. Dolayısıyla burada önemli olan Galatasaray takımının ne kadar takım olarak oynayabildiği, takım olarak birbirini ne kadar tanıdığı, Barış Alper geldiğinde orada neler yapacağını bilen bir Yunus, bilen bir İlkay Gündoğan görmek, sahada ona göre pozisyon alan Icardi'yi görmek direkt zaten Galatasaray'a gol yollarını getiren bir pozisyon sunuyor ve Galatasaray takımını daha çok takım olarak oynayan bir takım olarak görüyoruz. Eyüpspor'da da bu takım olarak baskıya karşı Eyüpspor'da bazen yanıtlar gelmeye başladı. Chris Ampem'le birlikte kontrol ataklara çıktı Eyüpspor. Ön alan baskısını kırmaya çalıştı. Üçüncü bölgeden çıkmaya çalıştı ama buralarda tabii ki gene Davinson'un öne çıkmasıyla, Abdülkerim'in öne çıkmasıyla bu baskıyı çok fazla kıramadı. Ve ön alan baskısını yiyerek ikinci yarıda iki golü kalesinde görmüş oldu. Kaleci Felipe yüksek bir performans sergiledi Eyüpspor'da. Kerem Demirbay yine aynı şekilde diyebiliriz. 7.2 ortalamayla oynamış Eyüpspor takımında.
Burada Sesler yine Eyüpspor takımında 7.6 ortalamayla oynamış. Mauro Icardi 7.8 ortalamayla oynamış. Galatasaray takımına baktığımızda aslında zaten genel olarak ortalamalar çok yüksek. Yani 7'nin altında bir tek yeni transfer İlkay Gündoğan var. 6.2 ortalamayla oynamış ve aslında takıma alışamadı diyebiliriz İlkay için. Çünkü ilk defa oynamış bir şekilde geliyor. Galatasaray takımının neler yapabileceğini bilmiyor. Yunus Akgün'ü çok fazla tanımıyor. Barış Alper'i neler yapabileceğini bilmiyor. Icardi'ye ara pasları atmaya çalıştı. Onun oyun stiline alışkın olduğu için. Ama İlkay da Galatasaray takımında sanki biraz forvet arkası oynamaya çalışıyormuş gibi oldu. Yani selamlar, çok selamlar. Bize her zaman chatten yazabilirsiniz. Soru cevap gidersek bizim için daha güzel olur. Biz daha çok keyif almış oluruz. Hem siz de birlikte bu yayını götürsek daha güzel olur. İlkay Gündoğan derken, yani İlkay aslında Mertens'in yerini çok doldurabilecek bir oyuncu gibi bir pozisyonda değil gibi. Orada belki de İlkay zaten ikinci yarıda Sara'nın ve Torreira'nın yanına doğru çekildi. Daha geriye çekilerek oralarda atak pozisyonları Barış Alper'e bırakmış oldu ve Ahmet Kutucu'ya bırakmış oldu. Ahmet Kutucu 10 numara gibi oynadı. İlkay ve Torreira yan yana oynadı. Daha sonra defansa Singo geldi. Singo'nun gelişiyle birlikte daha farklı bir Galatasaray takımı gördük. Daha önde basan, daha hakim bir Galatasaray oyunu gördük. Abi bence hiç kimse izlemez oyun videosu. <laughs> Teşekkürler. Biz izleyenlerle devam ediyoruz şimdilik. Oyun videosu bu kanalda pek fazla yok. Evet, sana da bay bay diyebiliriz. Selamlarınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Futbol analizleriyle, futbol konuşarak, futbol hakkında bilgilerle ilerlemeye çalışıyoruz. Sıfırdan emek verdiğimiz bir kanal. Sizin de beğenileriniz olursa ve görüşleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz bizim için çok değerli. Her beğeniniz bizim için aslında çok değerli. Burada sadece kendi görüşlerimizi değil, sizin görüşlerinizi de okuyoruz.
Sizin söylediklerinizi aslında futbol severlere yansıtmaya çalışıyoruz. O yüzden hep birlikte bir kitle oluşturabilirsek bizim için daha verimli olur ve mutlu olduğumuz işi yapmış oluruz. Futbolu herkes seviyor. Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Trabzon'u, Fenerbahçe'si, tüm hepsi bizim takımlarımız, bizim ülkemizin takımı. Görüşürüz Yahya. Ve herkese cevap vermeye çalışıyoruz burada. Merhabalar, herkese merhaba. Özellikle futbol odaklı görüşlere devam edeceğiz. Sizin de katılımlarınızla yayınlarımızı daha zengin, daha günün maçlarını vurgulayarak, günün oyuncusunu seçerek, transfer döneminde transferleri çok fazla konuşmuştuk. Artık maç sonu ve maç önü yayınlarımızla birlikteyiz. Buralarda hep sizin katkılarınızla daha fazla etkileşim elde etmeye çalışıyoruz. Tabii burada sizin takımlarınız hangisi ise, siz hangi takımı destekliyorsanız burada kendi görüşlerinizi de objektif bir şekilde yansıtabilirsiniz. Hiçbir çekinge yok. Sadece tabii ki argoya kaçmamak şartıyla. Onun haricinde futbol konuşmaya devam ediyoruz. Her zaman bizimle görüşlerinizi paylaşırsanız daha verimli bir yayın olmaya çalışır. Evet, şimdi Eyüpspor Galatasaray mücadelesinde kalmıştık. Sizin Galatasaray'ın maçı hakkında görüşleriniz varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Maçın oyuncusu kimdi sizce? Sané hakkında düşüncemiz nedir? Leroy Sané bence Galatasaray'da çok şeyi başarabilecek bir oyuncu. <laughs> Bizce öyle değil yani. Biz öyle bakmıyoruz. Yani daha doğrusu ben öyle bakmıyorum. Pause Futbol olarak da öyle bakmıyoruz. Çünkü her oyuncu bizim için değerlidir. Ülkemizin takımlarına hizmet eden oyuncular. Ama kişisel olarak baktığımızda bugünkü maçta erken çıktı, az süre aldı. Sané'nin oyun içerisindeki ortalaması 6.8. Ahmet Kutucu'nun değişikliği oldu Leroy Sané yerine. Leroy Sané bu maçta toplam 34 kez topla buluşmuş. İsabetli pas oranı 24 Maçta yani 24 kez topla buluşarak 20'sinde de isabeti bulmuş paslarında. Özellikle kilit pas olarak bir tane kilit pas vermiş. Bu maçtaki istatistikleri bu yöndeydi. Ama biz Leroy Sané'nin kişisel olarak, yani oyuncu profili açısından Leroy Sané'ye baktığımızda bireysel olarak dribbling yapmayı seven, birebir de adam geçmeyi seven bir oyuncu, toplu oynamayı seven bir oyuncu, ön alanda topla buluştuktan sonra driblinge devam ederek alan açarak hızlı koşular yapabilen bir oyuncu. O yüzden şu an belki de formda değil çünkü oyuncu çok fazla tatil yapamadı diye söylenmişti Galatasaray'a gelmeden önce de. Biliyorsunuz Dünya Kulüpler Kupası'nda oynamıştı ve orada da oynadığı müddetçe Bayern Münih'e büyük katkılar sağlamıştı. O yüzden oyuncu çok böyle dinlenik bir şekilde gelmedi Galatasaray'a. İyi yayınlar, bence de çöp. Sané hazır değil diyorlar. 555 gün sonra inşallah demiş İKA'ya. Yani bence Şampiyonlar Ligi'nde farklı bir Sané izleyeceğimizin garantisini verebilirim size. Yani Şampiyonlar Ligi'nde izlediğimiz Leroy Sané ile Eyüpspor maçında izlediğimiz Leroy Sané arasında bence büyük bir fark olacak. Çünkü oyuncu yani büyük maçların oyuncusu diyebiliriz aslında. Yani bizim ligimize alışkın değil, bizim takımlarımıza alışkın değil. Daha çok birebir de oynamayı seven bir oyuncu. Araya koşu attıktan sonra pas bekleyen, yani verdiği toplarda geri almayı bekleyen bir oyuncu. Bunlar da olmayınca aslında Sané'nin formunu düşüren şeyler oluyor, modunu düşüren şeyler oluyor. Sané topla buluştuktan sonra aslında biraz ona bırakmak gerekiyor. Alanı ona açmak gerekiyor. Yoksa Sané biraz böyle modu düştüğü zaman hemen tökezleyen bir oyuncu. Her zaman ona destek olmak gerekiyor. Galatasaraylıysanız tabii. Yoksa Fenerbahçeliyseniz veya Beşiktaşlıysanız destek olmayabilirsiniz. Başka oyuncular varsa aklınızda onlarla gidebiliriz. Sorularınız, görüşleriniz varsa onlarla birlikte gidebiliriz. Leroy Sané için genel olarak bu maçta çok iyi bir performans vermedi. Son zamanlarda maçlarda iyi performans vermiyor ama ilerleyen maçlarda açılacağını düşünüyoruz.
Galatasaray'ın en iyi transferi bence Singo. Adam duvar gibi. <laughs> Haklısın çünkü 1.90 boyunda fizik olarak çok güçlü bir oyuncu. Yaşı desen yaş olarak 23 yaşında diyebiliyorum. Yani çok genç aslında. Tekrar bir yaşını teyit edeyim. 24 yaşındaymış, 2000'li. Fil Sahili zaten Singo'yu öneren kişi ve Singo transferinde etkili olan kişi Galatasaray'ın eski futbolcusu Didier Drogba'ydı. Drogba Singo'yu önererek Galatasaray'a gelmiş bir oyuncu. Uzun yıllar ben Galatasaray'da oynayacağını düşünüyorum. 2004 Aralık 24 yaşında gözüküyor. 2000 25 Aralık doğum tarihi. Tam galiba henüz bu sene daha dolduracak yaşını. Henüz daha doldurmadı. Singo bence etkili olacak bir oyuncu. Aynen. Galatasaray. Singo aynı zamanda orta alanda da görev yapabiliyor. Yani hem sağ bek hem stoper, orta sahanın biraz gerisinde de oynayabiliyor. Size göre herkes kötü galiba. İlkay da kötü diyorsunuz. Yani İlkay Gündoğan'ı şöyle anlatabiliriz. Pep Guardiola'nın oyun sisteminde ve Barcelona'da Lewandowski ile birlikte en etkili olan isimlerden birisiydi. Lewandowski birçok asisti var. İspanya Ligi'nde bir sezon geçirse de Barcelona'da Xavi'nin sisteminde aslında sistemi Barcelona gibi oynatabilen bir oyuncuydu. Pep Guardiola'da da Manchester City'nin her zaman kaptanlığını yapmış bir oyuncu. Hem saha içinde hem saha dışında birçok görevi var. Birçok aktif bir şekilde sahaya etki edebilecek hamleler yapan bir oyuncu İlkay Gündoğan. Çünkü oyuncularla iletişimi çok başka, tecrübesi çok başka. Almanya milli takımında neredeyse forvetti. Yani tek başına oynuyordu koskoca Euro 2024'te. Bizce yani İlkay'ın Galatasaray'a alıştıktan sonra, takımdaki saygınlığını ele geçirdikten sonra çok başarılı işlere imza atabileceğini düşünüyoruz. Özellikle Şampiyonlar Ligi'ne geçtikten sonra İlkay da biraz daha formunu yakalayıp hem Osimhen hem Icardi ile çok başka oyunlar ortaya koyabilir. Çünkü İlkay'ın herhangi bir noktaya atmak istediği bir topun adrese ulaşmaması biraz zor gibi. Yani ara pasları olsun, uzun topları olsun, oyun görüşü olsun. Özellikle bunu Haaland, Ederson ve İlkay üçlüsüyle yapıyorlardı Manchester City'de. Şimdi yine İlkay, Gabriel Sara, Mauro Icardi, Icardi'nin de beslediği Osimhen gibi olacak gibi duruyor aslında. Yani bu üçlü, dörtlü kişi Galatasaray takımının her zaman ileriye bakan ofansif kısmında tek başına birkaç topla gol bulabileceği bir senaryo oluşturabilir. Yani yarın Fenerbahçe Trabzonspor derbisi var. Onun hakkında görüşleri olan var mı? Fenerbahçeli olanlar, Fenerbahçeli arkadaşlar chat'e yazabilir. Fenerbahçe hakkında neler düşünüyor? Sané balon transfer. Bakalım. Yani göreceğiz. Daha 3-5 maç oynadı. Yani hem Icardi hem <laughs> tabii ki yazabilirsiniz. <clears throat> Fenerbahçeli olmayanlar da tabii ki yarınki maç için görüşlerini belli ederse bakalım, hani bir skor tahmini alabiliriz hep birlikte. Genel olarak bugünkü oyunlara baktığımızda ilk yarıda kötü bir oyun vardı. Yani iki takım da pres yapmaya çalıştı. İki takım da orta alandan çıkmaya çalıştı. Ama Galatasaray burada daha etkin ve oyuncu kalitesini fark ettiren taraf oldu. İkinci yarıda oyunu resmen Barış Alper girdikten sonra Galatasaray aldı diyebiliriz. Yavaş yavaş Beşiktaş tarafına da geçebiliriz. Beşiktaş hakkında düşünceleriniz varsa, Beşiktaş'ın yorumlarını merak edenler varsa, Serkan Hoca'yı, Okan Buruk hakkında çok fazla konuşmadık ama Sergen Yalçın tarafında çok fazla konuşacağımız şey var. O tarafa doğru da geçebiliriz. Yoksa Galatasaray devam mı diyorsunuz Galatasaray konusunda?
Evet, yani hem transferler olarak hem saha içinde saha dışında Beşiktaş'ı temsil ederek birçok dokunuş yaptı. Sergen Hoca yani Beşiktaş'ta çok fazla fark yaratan bir hoca olmaya doğru gidiyor. İlk sezonunda da aynı şekildeydi. Evet. Yani Cengiz Ünder de bu maçta farkını ortaya koydu. Ya artık o zaman yavaş yavaş Beşiktaş'ın değerlendirmesine de geçmiş olalım. Sizi de çok bekletmeden direkt Beşiktaş karşılaşmasına da şimdi bakıyorum analizlerine. <clears throat> Beşiktaş karşılaşması zaten bildiğiniz gibi 2-1 bitti. İlk golü El Bilal Toure attı. O da 74. dakikada geldi. Cengiz Ünder'in golü 90+1'de geldi. Son dakikalarda golü attı ve maçı koparan isim oldu. İki takımda da kırmızı kart görüldü. İki takım da 10 kişi mücadele etti. Orkun Kökçü'nün değişik bir pozisyonda gördüğü bir kırmızı kart vardı. Yani Başakşehir takımında da yine bir kırmızı kartla uzun bir süre 10 kişi oynadı iki takımda. Maç sonlarına doğru çok olaylar oldu. Görmüşsünüzdür. Olayların içinde Sergen Yalçın da vardı hatta. Sergen Yalçın çok fazla gündem oldu bugün. Hem saha içindeki başarısıyla hem saha dışındaki duruşuyla Beşiktaş'ı temsil eden birisi oldu. Özellikle ona Cengiz Ünder ve Cerny'nin yeni performanslarını sordular. Yeni gelen oyuncular dediler. Yeni gelen oyuncular olduğu için onlardan yüksek performansı gören seyirciler tabii ki şaşırdı. Yani Cengiz Ünder'de de özellikle Fenerbahçe'de hiç oynamayan bir oyuncuydu. Ama Galatasaray'a geldiğinde çok farklı bir Beşiktaş'a geldiğinde çok farklı bir performans görmeleri hem seyircinin hem taraftarların hem de basın mensuplarının farklı bir Cengiz Ünder görmeleri aslında çok fazla etkiledi Beşiktaş taraftarlarını. Sanki yeniden o kartal ruhu Beşiktaş'a geri gelmiş oldu diyebiliriz. Yani nasıl geldi? Aslında Sergen Hoca bütün taşları oynatmak istediği oyunu, Onun oyun stiline uyan oyuncuları kadroya alarak birçok değişiklik yaptı. Kanatlarda belki de çok fazla kanat oyuncusu yok Beşiktaş'ın. Cerny var, El Bilal Toure gene kanat gibi oynayabilen, ileride de oynayabilen bir oyuncu. Onun haricinde Cengiz Ünder geldi. Yine Rashica zaten vardı mevcut kadroda. Biraz da ön planda kullanmaya çalıştı Sergen Hoca. Ve bu